Elazığ'ın fenomen çilekçisi Duran Deveci, kar yağışıyla birlikte sezonun son çileklerinin satışına başladı. Sezon boyunca yoğun ilgi gören yerli çileğinin satışı Nisan ayından itibaren devam edecek. Kar yağışının beklenenden erken yağmasının ardından Elazığ'ın fenomen çilekçisi Duran Deveci, davul klarnet eşliğinde sezonun son çileklerinin satışına başladı. Yılın on bir ayı satışı yapılan gezin ve kuyulu çileği hem tadı hem kokusuyla Elazığ'da en çok tercih edilen çilek oluyor. Fenomen çilekçi sezon boyunca çileği dalından toplayarak hem kafelere hem de manavlara satışını yapıyor. Sabah saatlerinde şehir merkezine gelen çilekler öğlen saatlerine kadar tamamen bitiyor. Çilek üreticisi Duran Deveci, davul klarnet eşliğinde sezonun son hasadının satışını yaptıklarını belirterek yeni sezonda vatandaşlara kaliteli yerli çileği satmayı sürdüreceklerini ifade etti.
Ee, Nisan ayın sonunda e, davul klarnetle çilek açışımızı başladık. Şu an çileğin son hasadı, son da demlesine geldik. Elazığ halkı beni tanıyan iyi tanıyor. Ee, Elazığ'dan çok memnun kaldım. Yerli çilek, e, biz dışarı çileğini hiç getmedim şimdiye kadar. Getmem de. Biz Elazığ'a dedik ki kar yağana kadar çilek getireceğiz. Hakikaten de kar yağdı. Geçen sene daha kar yağmamıştı ama bu sene kar erken geldi. Çileğimiz daha sonu bitti. E, bugünden sonra çileğimiz e, bitmiştir. E, İnşallah kurban olam Allah, Allah canımızı sağ verirse seneye yine davul klarnetle tarlamızda, bahçemizde e, açılış yapacağız.